Canlarım, bugün tepsimde yemek atmıştım fırına. Ve temizlik tabi birazcık etrafları kızardığı için şöyle şu etrafları kalıyor. Benim sürekli kullandığım bir e, marka var. Tabii ki Asperox Güç. Gerçekten ben bunu sıktım mı tertemiz oluyor. Öyle. Yıkarken resmen aşk yaşıyorum. Temizliğinden dolayı öyle. Köpüğü olsun, temizliği olsun, kokusu olsun. Bence deneyin. Denemeyeniz varsa bence deneyin. Şöyle. Fırınların içi, dolap kapakları, her yerde kullanıyorum. Yer temizliği, özellikle yemek masasının altında bende çocuklar var. Yemek döküyorlar. İnanılmaz temiz, pırıl pırıl yapıyor. Ondan sonra kıyafetlere yağ lekeleri düşerse bir fıs sıkıyorum. Çok güzel oluyor.